Günaydın. Herkese yeni bir vlogdan merhaba. Bugün kaldığımız evi <laughs> terk ediyoruz. Saatlerimiz tam olarak onu gösteriyor. Biz arabayı biraz yerleştirdik. Bir 5-10 dakikaya çıkış yapacağız. Tatil maceramız bu kadarmış. Evle vedalaşalım. Güle güle salon, güle güle klima, güle güle klimalı odam, güle güle tuvalet. Herhalde şunu yapmayan yoktur. Ama ben bunun kokusunu çok beğendiğim için alıyorum. Bir de arkasında nereye ait olduğu falan yazıyor. Belki şey diye. Hem internet sitesini unutmayayım, gireyim bakayım diye, hem de kullanılmamış. Ben kullanırım. Çok mis gibi kokuyor. Ve çıkış yapılıyor. Kırsaydım ama kapıyı, değil mi? Kilitleyelim. Hop, bay bay Zeus altı. Eniştem seni nasıl kandırdı abla arabayı sana vermek için?
Dondurma alayım sana dedi. Parayı da bana ödetti.
<laughs> Ama olsun, yine de güzel kandırdı. Kalabilir açık. Biz tatil bitti derken, en azından ben tatil bitti zannederken Muğla'ya doğru yola çıktık. Oy. Muğla'da da sanırım bir ya da iki gece konaklayacakmışız. Bu ne lüks yıldız. Böyle. Tam bitti derken yeniden başladı gibi bir şey oldu. Neyse, ben dondurmamı yiyeceğim. Bu sefer fıstıklı kornetto yiyeceğim. Ay. Yine deniz kombinimle karşınızdayım. Bu sefer de Marmaris'in denizinin tadına bakmaya geldik. Hı hı. Çok. Burnun mutlu mu?
Burnum en çok umutlu.
<laughs> Ben size yine GoPro'mla görüntüler çekeceğim. O zaman sizi o görüntülerle baş başa bırakayım. Gerçi görüntülerle baş başa bırakmadan önce belki etrafta çekilmeye dair güzel yerler varsa yine çekerim. Ondan sonra sizi denizaltı görüntüleriyle baş başa bırakırım. Ne dersiniz? Bence mantıklı. Bakın, bir önceki vlogda size göstermiştim ya hani Saplı Ada diye. Burada da öyle bir şey varmış. Şurada gördüğünüz gibi bir insan topluluğu.
Karşıya yürünüyor. <laughs> Kulağa girmeyeceğiz tabii.
Evet, asla oraya girmek yok. Şuraya doğru gidiliyormuş yürüyerek, gördüğünüz gibi. Muhtemelen hem cuma hem de tabii burasının daha çok tercih edilmesinin bir sebep olabilir bu kadar kalabalık olmasında. Daha tenha yerlerde takılmayı düşünüyoruz. Çünkü korona, korona. <laughs> Arkadaşlar bir 5 dakika önce demiştim ya biz o kalabalığa girmeyeceğiz diye. Biz o kalabalığa girdik <laughs> tam olarak.
Çok mutluyuz.
Söylediklerimi arkasında durma şeklim.
<laughs> Az önceki kadın ne diyor?
Az önceki kadın diyor ki terliksiz gitmeyin ve yolun sonunda hiçbir şey yok ama olsun. Buranın suyu biraz daha sıcak. Size buranın sıcağını anlatamam ama gösterebilirim. Asfalt erimiş bakın. İzlere bakın. Burayı şimdiye kadar gördüğüm en güzel denizlerden ilan ediyorum. Bemberrak. Size buradan bir sürü güzel görüntüler çekeceğime o kadar eminim ki.
Tamam, çok gülme de söyle, bu akşam yıldızları nereden izliyoruz?
Ben zannetmiyorum.
Ben çok rahatım. Çünkü su soğuk değil şu anda.
Niye?
Nereden seyredeceğiz? Terasımız mı var?
Göl kenarına gidip izleyebilirdik.
Taş bulduk.
Mızıkçı.
Boyama taşları.
Sen mi attın onu bana? Kim attı?
Sonra
Tatilin en güzel denizi diyebiliriz gerçekten. Burası güzeldi. Elveda.
Evet.
Bugün sabah ayağımda kocaman bir sinek ısırığıyla uyandım. Tekneyle bir deniz kenarına geldik. Zaten görüntüleri koyacağım için de bu konuşmayı yapıyorum. O görüntülerde aslında ikinci bir günden, tekne gezisinden görüntüler. Şimdi size ayağımı göstereceğim. Çok kaşınıyor. Sanırım buranın sinekleri zehirliymiş ve o dokununca da iyice kaşındı be. Şuradaki şişliği görebiliyor musunuz? Bakın. Normalde dümdüz olması gereken yer bu kadar koca bir şişlik.
Of çok kötü ya. Bir noktadan sonra çok garip bir his. Bu vlog yine eve gidene kadar uzayacak. Araya böyle bir konuşma sıkıştırmak istedim. Biz geldik.
Hayal kırıklığı.
Evet, bizi hayaletler karşıladı. Sen niye oraya gittin yavrum?
Gel anneciğim.
Neden? Neden buzdolabının üstündesin sen?
Sen sakızdan mı korkuyorsun anne? Yani.
Saçmalama istersen.
Çikolatalı sütüm benim. Karabiberim benim. Gel. Gel köfte. Köfte.
<laughs> Ya şapşal surat, gel buraya, gel buraya.
Kızım gel. Gel anne.
Gel buraya yiyelim, gel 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 gel.
Gel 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 korkma gel.
Sakız nerede? Ben bir annesinin bal götü. Bal götü, bal götü. Annem biz derdik annem. Annem sevindin mi annem, biz derdik annem biz. Biz derdik annem biz. Oo prenses, prenses. Oy. Sakızı sevme. Abla. Sakızın günlerdir taranmama sonucu 2 gram seviyorum. 100 tane tüy çıkıyor. Biz şimdi eve gelmiş bulunmaktayız. Sanırsam kediler birbirlerini kovalamışlar. Biraz ev dağınık. Köfte bayağı uzun süredir böyle 1-2 dakikadır su içiyor. Zaten dolabın üstündeydi.
Annem. Annem. Kuşum. Kuşum.
Yani o kadar yalnız kaldınız.
Oo.
Ne olur da alışsaydınız birbirinize.
Annem.
Son bir şey belirtmek isterim ki ayağım hem yolculuk ödemi hem sivri.
Yavrum. Seni konuşturmayacağım Yıldız.
Evet. Son bir şey eklemem gerekirse.
Oh.
Yolculuğun ödemiyle hem sivrisineğin şişirmesiyle ayağım çok felaket durumda. Aşırı zaten ayağım kocaman oldu şu anda yani. Görünür mü bilemiyorum.
Paketini açmış.
Çok acıyor, çok ağrıyor. Az önce şöyle kıvırıp üstüne oturayım dedim. Hani imkanı yok. Ağrımaya başladı. Muhtemelen yolculuk ödemiyle birleştiği için öyle oldu. Böyle, bu videoda böyleydi. Kapıda karşılarlar sandım bizi, özlemişlerdir diye ama asla öyle bir şey olmadı. <laughs>
Ama hiç miyavlamayan hayvan miyavlıyor, bakar mısın?
Ablamın kedisi ablamı hoş karşılıyor ama sakız gördüğünüz gibi merdivenden öyle baktı sonra kaçtı.
Gel küçük kuşum gel. Küçük kuşum.
Öyle. Videoyu da burada kapatabilirim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan beğeni butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda, başka yerlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.